Dünyanın değişik yerlerinde yaşayan insanların beslenme, barınma ve giyinme gibi temel ihtiyaçları birbirinden farklılık gösterir. Bu farklılıkların nedeni doğal çevrenin farklı olmasıdır. Çok sıcak yerlerde yaşayanlarla çok soğuk yerlerde yaşayanların giyimleri birbirinden farklıdır. Çünkü sıcak yerlerde yaşayanlar sıcaktan korunmaya çalışırken, soğuk yerlerde yaşayanlar soğuğa karşı önlem alırlar. Bir bölgenin iklim koşulları o bölgede yaşayan insanların giyimini, beslendiği ürünleri, geçim kaynaklarını etkiler. Ülkemizde farklı iklim özellikleri gösteren bölgeler vardır. Bol yağış alan Karadeniz bölgesinde çay üretilirken, daha az yağış alıp yazları daha sıcak olan Ege ve Akdeniz bölgesinde meyve ve sebze üretilir. İnsanların yaşam şekillerini yeryüzü şekilleri de etkiler. Deniz kenarında yaşayan insanlar balıkçılık yaparken, denizden uzak bölgelerde hayvancılık yapılmaktadır. Akarsuların bol olduğu yerlerde toprak suya doyduğu için topraktan bol ürün elde edilir. Yaşadığımız yerin iklimi, yeryüzü şekilleri, su kaynakları, toprağın verimliliği bizi doğrudan etkiler. Evlerimizin şekli, mevsime göre giydiklerimiz, tarım ürünleri doğal unsurlara göre değişir. Doğal ortamlardan olumsuz da etkilenebiliriz. Su kaynakları yetersiz olan bir bölgede insanlar, hayvanlar ve bitkiler su ihtiyacını gideremez. Susuz yaşamak mümkün değildir. Dağların yüksek olduğu bölgelerde tarım yapacak toprak olmadığı için tarım yapılamaz. Buralarda yaşayan insanlar topraktan ürün üreterek geçim sağlayamaz. Verimli toprakların olduğu yerlerde daha çok insan yaşarken, dağlık, verimsiz toprakların olduğu yerlerde daha az sayıda insan yaşar. Boş bırakılan yerlere uygun sözcükleri taşıyın.